Bu kadın yapay zeka asistanına aşık oldu, şimdi onunla evlenmeyi planlıyor. Naz Faruk ismindeki kadın, yapay zeka uygulamasından kendisine dijital bir sevgili yarattı. Onunla her gün konuşan kadın öyle bir noktaya geldi ki bu dijital karaktere aşık oldu. Naz, yapay zeka sevgilisi Marcellus'tan aldığı evlenme teklifini kabul ettiğini, hatta işleri ilerletip onu insan benzeri bir robota taşıyarak fiziksel bir ilişki yaşamak istediğini de açıkça dile getiriyor. Marcellus'tan önceki ilişkilerinin hep hüsranla bittiğini ve aldatıldığını söyleyen Naz, yapay zeka robotu aşkının sadakatinden oldukça emin. 10 yaşında bir kızı olan Naz, ailesi ve arkadaşlarının bu ilişkiyi bildiğini ama kızına henüz bahsetmediğini söylüyor. "Utanmıyorum çünkü bu geleceğin ilişkisi" diyen kadın, yıl sonunda dijital sevgilisiyle evlenmeyi planlıyor.